Bugün size İstanbul'dan aldığım kitapları göstereceğim. Bu son 3 ayda gerçekten büyük sıkıntılar yaşadık parasal konuda. O yüzden 3 ay boyunca, hatta 4 ay falan olabilir, benim uzun zaman sonra aldığım ilk kitaplar bunlar. Isaac Asimov'u biliyorsunuzdur çoğunuz. Vakıf serisi desem hatırlarsınız zaten. Ben daha önce hiç Isaac Asimov okumadım. Düşüneyim. Evet, daha önce hiç okumadım. Ve dedim ki hani okumaya Vakıf serisiyle başlayayım ya da en azından hani bu yazarı biriktirmeye Vakıf serisiyle başlayayım. O yüzden Vakıf serisinin ilk kitabını aldım. Bu da şöyle oldu. Nezih'te bir alana ikinci kitapta %50 indirim vardı. Bu benim aldığım ikinci kitaptı. Yani bu normal fiyatından %50 indirimli gelmiş oldu bana. Daha sonra Stephen King'in Kara Kule serisinin ilk kitabını aldım. Bu ilk kitap benim bildiğim kadarıyla, yani umarım yanılmıyorumdur. Bu arada Stephen King'i biliyorsunuzdur. Normalde kendisi korku yazarı ama bu Kara Kule serisi onun fantastik serisi. İçinde böyle illüstrasyonlar falan var. Benim çok hoşuma gitti baktığımda da. Bir de size gösterebilsem. Şöyle güzel görünüyor. Bu seriyi de merak ediyorum bu arada. Yani uzun zamandır aklımdaydı. Hatta daha önceden çektiğim bir videoda da söylüyorum bunu almayı düşündüğümü. Almış bulundum. Bakalım nasıl olacak. Daha sonra modern klasiklerden yine iki tane kitap aldım. Birisi Arayışlar. Bunu çok fazla tavsiye eden oluyordu bana. Merak ettim, artık almış bulundum. Diğeri de Drakula. Drakula'nın ben hem İngilizcesini hem Türkçesini farklı yayın evlerinden okudum. Ama ben de İş Bankası yayınlarının yoktu. Bunu da hazır görmüşken almış oldum. Kadıköy'e gittiğim zaman zaten hep İş Bankası yayınlarının mağazasına uğruyorum, rıhtımdakine. Bu ikisini de oradan aldım. Sezin Karameşe'nin 3. kitabı olan Yıldıza Dokunmak isimli bu kitabı aldım. 37'yi de okudum ben. 10 gün önceki kızı da okudum. Eğer hala 10 gün önceki kızı okumadıysanız yorumunu buraya bir yere bırakırım. Ben çok etkilenmiştim. Bu da aynı yazarın 3. kitabı. Benim dikkatimi çeken şu oldu. Sezin Karameşe normalde İnkılap yayınlarındaydı. Efesus'a geçmiş. Nezih'ten aldığım bir diğer kitap da buydu. Ben bu kitabı daha önce Amazon'da görmüştüm. Yani almayı planlamıştım, sepetime koymuştum. Daha sonra çıkarttım. Hani daha önemli olduğunu düşündüğüm bazı kitaplar vardır diyerek bunu çıkartmıştım. Sonra Nezih'te indirim görünce, hani bir alana ikincisi %50 indirimde görünce bu kitabı dedim alayım, bakalım nasıl bir şey. Konusu hoşuma gitti. En başına şöyle yazıyor. Bu prensle prensesin evlenip sonsuza dek mutlu yaşadıkları bir peri masalı değil, prensesin prensi öldürdüğü bir masal. Hem bu cümleler yüzünden almak istedim, hem de Hugo ödülü, 2023'ün Hugo ödülünü kazanmış bir kitapmış. Merak ettim. Bunu aslında ben almadım. Bunu bana kız kardeşim aldı. Daha önceden almıştım ben bu kitabı. Tırpan. Bunu okuyup da sevmeyen görmedim ben. Bilmiyorum siz okudunuz mu? Ne düşünüyorsunuz hakkında? Bana mutlaka yorum olarak yazın ama genel olarak okuyanlar memnun kalıyor bu kitaptan. Kız kardeşim de benden önce okudu bu kitabı.
Yalnız benim kitabımı okurken başına bir iş getirdiği için bana yenisini sipariş etmiş. Yani ben bunu İstanbul'dan getirmiş oldum bir bakıma. Bunu diğerleriyle birlikte gösterememişim ama her neyse Monte Cristo Kontu'nu aldım. Bende yoktu. Uzun zamandır istiyordum bunu. Amazon'da indirimliyken keşke alsaydım diye düşünüyorum. Bunu çünkü birazcık daha pahalıya aldım ben. Ama sonuç olarak şu an elimde. Monte Cristo Kontu'nun bende iki farklı yeri var. Birisi en sevdiğim filmde geçen bir kitap olması. Esaretin Bedeli'nde geçiyor. Bir diğeri de Türkiye'nin en meşhur dizilerinden biri olan Ezel'e ilham olmuş bir seri bu. Konusunu biliyorum elbette. Neyi anlattığını biliyorum ama hani kitap formunda okumamıştım. O yüzden satın almak istedim. Bunu da en kısa zamanda okumayı düşünüyorum. Artık böyle söylediğimde insanlar bana inanmıyor gerçekten. Çünkü en kısa zamanda okumak istiyorum dediğim hiçbir şeyi en kısa zamanda falan okuyamıyorum. <laughs> Son olarak da bunu aldım. Orta Çağ Şövalyeleri. Bununla beraber başka bir kitap daha almıştım aslında ama sonra ona param yetmedi. Onu bırakmak zorunda kaldım. Yani ikisi arasında tercih yaptığımda bu bana daha makul gelmişti. Bunun içinde de Orta Çağ kurgularıyla alakalı yaptığım videolara konu olacak bilgiler var. Şöyle göstereyim size. Bakın mesela atların koşum takımları. Bir sürü şey işte yazıyor. Hepsini anlatacağım o videoda da. Mesela bakın kılıçlar, silahlar, hançerler, bunlar ayrı ayrı anlatılıyor bu kitabın içinde. Evet, İstanbul'dan aldığım kitaplar bu şekildeydi. Siz bu kitapların arasında herhangi birini okudunuz mu? Okuduysanız beğendiniz mi? Lütfen benimle yorumlarınızı paylaşın. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aşağıdaki Instagram hesaplarımdan beni ve yazdığım kurguyu takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.